Çok sevmiştim seni. Çok. Hiç mi düşünmedin ya? O kız ne hisseder, ne yapar, ne düşünür? Hiç mi aklına gelmedim Ramo?
Hiç aklımdan çıktı mı diye bir sor.
Bu daha kötü. Bana rağmen yaptı. Ne sandın? 2-3 gün üzülür. Sonra acısı geçer. Nasıl olsa unutur. Gözümün içine eskisi gibi bakar, eskisi gibi sarılır. Böyle mi düşündün?
Yok. Ben senin beni asla affetmeyeceğini biliyorum. Her şeyin bittiğini, benim bitirdiğimi biliyorum ben.
Benim için evet. Çoğu şey bitti.